Merhaba arkadaşlar. Adeta keleş mermisi gibi dizilmiş Kürt sigaralarım Şebnem Fincancı ve Hintli yara izim Raja bugün konuk sanatçı olarak yayınımıza katılacaklar. Bismillahirrahmanirrahim. Bir arkadaşımız yayından hemen önce kolektivizm Türkiye'de niçin tutuyor diye sordu bir arkadaş. Öncelikle soruya bir soruyla cevabım bu olmayacak ama girizgah yapayım. Soruya soruyla karşılık vererek gireyim. Kolektivizm nerede tutmuyor ki? Dünyanın hangi bölgesinde tutmuyor? Bugün Batı toplumu sol liberal ideolojilerle iyice ahmaklaşmış, tamamen kimlik siyaseti yapar vaziyette. Her türlü rasyonellikten, adalet duygusundan uzaklaşmış bir halde. Bir kişi azınlıksa illa etnik azınlık olması şart değil. Eşcinsel olabilir veya ne bileyim işte freak imajı olabilir. Aklınıza gelen herhangi bir konuda azınlıksa, normalden sapmışsa o kesin daha haklıdır İnancı bugün Batı'da kol geziyor. Hakeza komünizm, Marksist-Leninist haliyle, en koyu haliyle neredeyse bir asır boyunca Doğu Avrupa'yı, Rusya'yı, Kafkasya'yı, Orta Asya'yı esir aldı. Buna Çin'i de ekleyebilirsiniz. Dünyanın her yerinde kolektivizm tutar. Yani başarılı olma ihtimali olmayan bir intihar girişimidir kolektivizm ama tutmasından maksadım takipçi edinir, mürit edinir, toplar. Çünkü kolektivizm grubun bireyden önce gelmesidir. Ve grup bireyden önce gelirse bireyin sorumlulukları azalır. Sen gruba faydalı olduğun kadar iyi bir insansındır. Ha, iyi bir insan olamadın mı? O zaman dış şartlar etkilidir. Daima bir dışsallaştırma aracındadır insan ve kolektivizm de bunun yegane formudur. İnsanlar işbirliğini, iş bölümünü kolektivizm zannediyor. Değil arkadaşlar. Hani hep diyorum ya ben, kapitalizm olmasaydı şunlar bunlar, bu ekran, bu internet olmazdı diye. İş bölümü olmazsa da olmaz. Ama iş bölümü de kolektivizm demek değildir. Kapitalizmin de çok önemli bir öğesidir iş bölümü. Bilhassa liyakate dayalı iş bölümü.
Fakat kolektivizmde bu iş bölümü ya da bazılarının bazılarından daha eşit olması liyakate göre belirlenmez. Liyakatli bir sistemde bence üretken olan, daha zeki olan biraz kayrılmalıdır. Ama kolektivizmde bu insanlar kayırılmaz. Bu insanlara herkese uygulanan yargı, fatura, kriterler uygulanır. Grup içindeki adamlar kayırılır. Beş para etmez bir adam da olsa grup içindense, bir grubu temsil ediyorsa o diğerlerinden daha üstündür. Çünkü o bizdendir. Yani kolektivizm grubun bireyden önce gelmesidir. Bireycilik ise insanın default hali olan bireycilik ise bireyin gruptan önce gelmesi. Ben grup için var değilim. Grup benim için var. İçinde yaşadığım toplum benim hayatımı zorlaştırıyorsa bu kötü bir toplumdur ve bu toplumdan kaçmam lazımdır. İlle de ölürüm Türkiye'm diye beni öldüren bir toplumun içinde yaşamakta diretmemeliyim. Kaçıp kurtarmalıyım kendimi. Çünkü benden önemli hiçbir şey yok. Grup kimmiş? O sebeple kolektivizm sorumluluktan kaçmak anlamına geldiği için ve kısa vadede bazı avantajları olduğu için uzun vadedeki yıkımı ignore edilir ve her toplumda alıcı bulur. Dünyanın her yerinde alıcı bulur. Türkiye'de de var tabii kolektivizm. Türkiye'de sağ parti yoktur ama hadi Türkiye'nin şeyini uygulayalım. Sağ sol ayrımını nedir? Milliyetçi, dinci partiler sağ parti diye anılır. Halbuki bunların hepsi sol partidir. Alayına kadar kolektivisttir. Sol partilere bakalım. Yani bizdeki skalaya göre de sol olan partiler. Bunlar da gayet kimlik siyaseti yapar. Daha bugün Ekşi Sözlüğe CHP reklam vermiş. Kadınların gücü sandığa. Ne alaka amına koyayım şimdi yani? Niye? Zorla kadın kotası koyarlar siyasete. Niye? Hadi bunları açıktan yaparlar. Bir de gizliden yaptıkları bir Dersimli kayırması vardır CHP'de. Yani diğer sol partileri saymıyorum bile. Zaten kolektivizmin ağababasıdır onlar. İşte Türkiye İşçi Partisi, Komünist Parti, HDP veya DEM Parti her ne haltsa zaten bunlar alenen Marksist olan partilerdir. Dolayısıyla her toplumda olduğu gibi Türk toplumunda da tutar kolektivizm. Türk toplumunda biraz daha fazla tutuyor olabilir. Batı'ya göre en azından. Mesela Batı'da bu woke harekete karşı bir anti hareket var. Halihazırda insanlar bezmiş durumda.
Türkiye'de bu insan kalitesinin düşüklüğünden kaynaklanıyor olabilir. Beceriksiz bir insansanız çok fazla sorumluluğunuz olsun istemezsiniz. Çünkü altında ezilirsiniz, beceremezsiniz. Ama başarınızı ya da başarısızlığınızı fatura edebileceğiniz bir gruba ait olursanız tamam. İşte bu aradığınız huzur, aradığınız mutluluk budur. Bir gruba ait olduğunda hayatın temel sorularına ezber cevaplarınız olur. Ve bu cevaplarınızı paylaşan bir sürü insan olur. Yalnız kalmazsınız. Bu ezber cevapları papağan gibi tekrarlayan bir sürü insanla aynı safta yer alırsınız. Hal böyleyken bir tarafta birey olmanın, sorumluluk sahibi olmanın, özgür olmanın verdiği güçlük varken, bir tarafta kolektivizmin kısa vadede sağladığı avantajlar varken, irrasyonel Türk insanı tabii ki de uzun vadeli çıkarını değil, kısa vadeli çıkarını düşünüp kolektivist olur. Gayet normal bir şey.